Mazlumun hakkı zalimden, mahkumun hakkı hakimden alınır. Sinirler ruhtan yardımı beyin aracılığıyla alırlar. Beyin de ruhtan alacağını yürek yoluyla alır. Aşk engel tanımaz ve korkudan, baskıdan çıkar. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Ne öğrendiysem secdede öğrendim. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep bir külçe altından hayırlıdır. Faziletler alışkanlık haline gelince saadet doğar. Bilim ve sanat uyuşamadığı ülkeyi terk eder. İtimatta layık en büyük şey akıl ve iyi ahlaktır. Derdin devasızı iyinin kötüye muhtaç olmasıdır. Ben erdemden başka zenginlik tanımıyorum. İnsan akıl nuruyla aydınlanmadıkça kendi nefsini göremez. Nefsini ve şehvetine düşkün açgözlü obur murdarın biridir. Karıdan ve karından başka bir şey bilmez. Onun gözünü yalnızca toprak doyurur. Doğa, evrenin de insandan daha yüksek ve daha yetkin bir basamak yoktur. İyiliğin şartı 5'tir. Tez olmalı, gizli olmalı, gözde büyütmemeli, sürekli olmalı ve yerini bulmalı. Az ye, yedikten sonra hazım oluncaya kadar başka bir şey alma. Zira şifa yemeğin hazım olunmasındadır. İnsanın sağlığını bozan yemek üzerine yemek yemektir. Şifasız hastalık yoktur. İrade eksikliğinden başka değersiz bitki yoktur. Tanınmasından başka.
Benim gönlümün kırılması sabrı, senin gönlünün yumuşamaz katılığı var. Şu halde sevgilim aşk yolunda ikimiz de sert taşız. Oğulcağızım, yol ikidir. Biri aşağıdan yukarı çıkmak, diğeri de yukarıdan aşağı düşmektir. Biçimler duyularla değil, ancak akıl yoluyla kavranabilir. Dünya bir eğlence ve oyun yeri değildir. Ben öküzden korkarım çünkü onun silahı var ama aklı yok. İlim ve sanat ittifak görmediği ülkeyi terk eder. Bu dünya ile öte dünya iki kuma gibidir. Hangisinin gönlünü yaparsan diğerini gücendirmiş olursun. Çünkü kuşku duymayan kişi bakmaz, bakmayan görmez, görmeyen kör ve şaşkın kalır. Mutlak ve külli aşk dışında hiçbir aşk yoktur. Onun güzelliği bütün güzellikleri yok eder. Sana ruhtan sorarlar, de ki, ruh Rabbimin emrindedir. Öğüt vermenin hiçbir yararı yoktu onlara. Hiçbir güzel söz onları etkileyemezdi. Hayatın genişliği uzunluğundan daha önemlidir. Cahil bir hekim ölüm kampının yardımcısıdır. Gerçek bilgi iki esasa dayanmalıdır: akıl ve sezgi. Dünya aklı olup dini olmayan adamlarla ve dini olup aklı olmayan insanlar olarak ayrılmıştır. Avam gördüğüne, duyduğuna, havas her şeye inanır. Hassül havas ise inandıklarını yaşar. Bildim ve anladım ki hiçbir şey bilinmemiş ve hiçbir şey anlaşılmamıştır.
İnsanın ruhu kandil, bilim onun aydınlığı ve tanrısal bilgelik de kandilin yağı gibidir ve yanar ve ışık saçarsa o zaman sana diri denilir. Dünya harcını kendisi alan padişah benden daha mutlu ve hiçbir bey de benden bahtiyar değildir. Fakat siz bu zevki bilemezsiniz. Dünya hırsı peşinde olanların gözleri bunları seçemez. Onlar tek gözlüdür. Şunu bilmelisin ki kadınlar insanı avlar, kötülük çukuruna düşürürler. Onlarla düşüp kalkanlar esenlik bulamazlar. Bunlardan birini gönlünü kaptırırsan aklın çalışmaz, gözlerin görmez olur. Böyle bir harekette bulunmak bence akılsızlıktan başka bir şey değildir. Ona ulaşmak yine kendisiyle mümkündür. Bilen de o, bilinen de o, bilgi de odur. Gördüklerini kabul et, söylentileri bırak, güneşi görenin zuhale ihtiyacı kalmaz. Eğer sen senin her sevdiğini kabul eden ve her istediğini yapan bir kadına sahip olmak istiyorsan, buna olanak yoktur. Uyku ve uykusuzluk ölçüsüz olduğu zaman zararlıdır. Bazen hiçbir şey yapmamak şifalı olandır. Bir hastalığın en iyi çaresi o hastalığa yakalanmamanın yollarını öğrenmektir. İnsan ruhu ölene kadar gelişir. Zaman her daim fırsatları barındırır. Tedaviyi asla sonraya ertelemeyin. Ne tokluk, ne açlık, ne de başka hiçbir şey doğanın ölçüsünü aşarsa iyi olur. İyileşme zamanla ve bazen de koşullarla bağlantılıdır. Bugünün gençleri geçmişe saygı duymuyor ya da gelecek için bir ümide sahip görünmüyor. Aşırı hastalıklar için sadece yoğun ilaçlar etkilidir. Savaş, cerrahın en iyi okuludur. Her şey ölçülü olduğunda iyidir.
Aşırı yemek hastalıklara sebep olur ve tüm hastalıklar bağırsaklardan başlar. Bana ne yediğini söyle, sana hastalığının ne olduğunu söyleyeyim. Fazla çalışmaktan kaynaklanan hastalıklar dinlenmekle tedavi edilir. Tembellikten gelenler ise çalışmakla iyileşir. Sanat uzun, hayat kısadır. Gerçekten iki farklı şey vardır: bildiğinizi bilmek ve inanmak. Bilim bilmekten oluşur. Bilinene inanmakta cehalet yatar. Her şey doğaya göre gerçekleşir. Ne toplum, ne insan, ne de başka bir şey doğanın koyduğu sınırları aşmamalıdır. İlacınız yemeğiniz olsun ve yemeğiniz ilacınız olsun. Esasında hayatta iki şey vardır: bilim ve şahsi düşünceler. İlki bilgiye yol açar, ikincisi cehalete. Acıyı hafifletmek Tanrı'nın işidir. En uç çözümler, en uç hastalıklar için çok uygundur. Hastaların ortak iki yönü vardır: yardım etmek veya en azından zarar vermemektir. Ortak bir dolaşım var, ortak bir nefes, her şey birbiriyle ilişkilidir. Yaşam kısa, bilim uzundur. Kriz kısacık, deneyim tehlikeli ve karar zordur. Aşırı olan her şey doğaya aykırıdır. Bir hekim geçmişi söyleyebilmeli, anı bilmeli ve geleceği öngörebilmeli. Bunlar üzerine yoğunlaşmalı ve hastalıklarla ilgili şu iki önemli konuya sahip olmalıdır: Yararlı olanı yapmak ve zararlı olanı yapmamak. Bana sorsan bile kimseye zehir vermeyeceğim. Böyle bir olasılığı da önermeyeceğim. Şüphe, inancın ikiz kardeşi olamayacak kadar yalnız bir acıdır. Beyin sağlıklı ve sakin bir durumdayken insan mantıklı düşünür.
Açlık insanı zayıflatır, zayıflatır ve öldürür. Ağır yiyecekler ise insan vücudunu yok eder. Bu sebeple ortayı, ölçüyü aramanız gerekir. Hastalık her zaman ya aşırılıktan ya da eksiklikten, yani bir dengesizlikten kaynaklanır. Hasta birisinin umutsuzluğa kapılması onu ölüme daha da yakınlaştırır. Jimnastik yapmak vücudu temizler. Kalbe zarar veren iki şey vardır: gam ve kaygı. Gam uyku getirir, kaygı ise uyutmaz. Doktor bir filozoftur. Çünkü bilgelik ve tıp arasında büyük bir fark yoktur. Birini tedavi etmeden evvel sor. Onu hasta eden şeylerden vazgeçmeye istekli mi? Eğer moralin bozuksa yürüyüşe çık. Hala kötüysen başka bir yürüyüşe çık. Sık ve sebepsiz olan yorgunluk hastalığın habercisidir. Aylaklık bütün kötülüklerin kaynağıdır. Aylaklığın olmadığı yerde kötülük de yoktur. Doktor hastalığı tedavi eder ama doğa iyileştirir. Evlilik içten dışa bir ateştir. Sıcak başlar ve soğuk biter. Ne tokluk, ne iştah, ne de doğal durumun dışındaki herhangi bir şey iyidir. Doğal güçleriniz, içinizdekiler hastalıklarınızı iyileştirecek olanlar olacaktır. Babaların ve annelerin sarhoşluğu çocukların zayıflığına ve hastalığına sebep olur. Hastalıklarınızı kimseye söylemeyin. Aksi takdirde size zarar verebilecek tavsiye alma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Yaşlılıkta seksten kaçının. Çünkü bu yaşta diğer zevk kaynaklarını kullanmak daha güvenlidir. Kendin için hoş görmediğin şeyi başkalarına reva görme. Ömrün boyunca Allah'a ihlas ile yönel ve ona güven. Oğulcağızım, Allah'a şirk koşma çünkü şirk elbette çok büyük bir zulümdür.
Bir cemaatte bulunduğun zaman dilini faydasız söz söylemekten sakındır. Çünkü dil insanı ipe götürür. Kendi ekmeğini başkalarının sofrasında yeme. Ayağını sıcak tut, başını serin. Kendine bir meşgale bul, düşünme derin derin. Öfkenin evveli delilik, sonu pişmanlıktır. Oğlum, dünya bir denizdir, iman onun gemisidir. Kaptan ibadetlerdir, kıyısı ahirettir. Amelsiz alim yağmursuz bulut gibidir. Ey oğul, seher vakitlerinde horoz zikir ve tesbih makamında öterken sen uykuda olma ki senden daha akıllı ve gayretli olmuş olmasın. Doğru konuş fakat sert olmasın. Şüphe seni kimse ile dost etmez. Öfkelendiğin zaman sözünü tutarak söyle. Dostunu iyilik veya kötülük zamanında sına. Balta bedeni, acı söz canı yaralar. Tembel uykusu çok, Allah'tan uzaklaşmış ve fakirliğe mirasçı olan kimsedir. Şükür nimeti bereketlendirir. İyilikte dost düşman ayırma. Alçak adama borçlanma. Malını dosta düşmana teşhir etme. Sağa sola bakma, daima önüne bak. Kâr ve ziyan kaygısıyla kimseye yüz suyu dökme. Başkalarının refah ve saadetlerine göz dikme. Sorulmadan hiçbir şeye karışma. Yemekten sonra yürümek gereklidir. Gençlik zamanında iki cihana ait işlerin dürüst olsun. Misafire iş buyurma.
İyiliği tecrübe edilmiş insanlar hakkında suizanda bulunma. Bir gönül yapmak gelmiyorsa elinden, bari bir gönül yıkılmasın dilinden. Fesatlık malın çoğunu yok eder. Sabırsız fakir, yağsız kandil gibidir. Cömert olmayan zengin, meyvasız ağaç gibidir. Dostlarına ve ahbaplarına saygı ile ikram göster. Geçmişte seninle düşmanlığı olmuş kimseye güvenme. Konuşurken sözlerine alay ve şaka cinsinden güldürücü laflar karıştırma. Oburluk ve iştahsızlık bedenin baş düşmanıdır. Parmaklarını ağzına burnuna sürüştürme. Sevgi ve muhabbetten daha etkili ve tesirli ilaç yoktur. Ey oğul! Sakın mideni yemekle tamamen doldurma. Aklın eksik ve anlayışın kıt olur. Gündüzleri hiç, geceleri az uyu. Büyüğü olmayan kimse başını taşa vurur. Seni tanımak istemeyen kişiyi sen tanı. Olgun insanın mihenk taşı akıl danışmak, güler yüz, nefse hakimiyet, acıya katlanmaktır. Başkalarının sana yaptıkları fenalıkları unut. Ama senin onlara yaptığın fenalıkları asla unutma. Onu tekrar iyilik yapmakla bertaraf etmeye çalış. Ahiretin uğruna dünyanı feda et. Her ikisini de kazanırsın ama dünyanın uğruna ahiretini feda etme. Her ikisini de kaybedersin. İki şeyi asla unutma. Allah'ı ve ölümü. İki şeyi de unut. Yaptığın iyiliği, gördüğün kötülüğü. Şu cihanda bana ilimden daha yakın bir dost bulunmaz. İlim hazineye bedeldir. Zira hazineyi sen muhafaza edersin, ilim ise seni muhafaza eder. Sağlık için çiğ yeme, sıcak yeme, çok yeme. Başkasının yanında kendini veya ailenden birini methetme.
İbadet esnasında yahut günah işlemek arzusu o anlarında kalbini vesveseden koru. Müdafasına kalkışma, hislerini hayra yönelt. Birinin evine misafir gittiğinde gözünü ve dilini sıkı tut. Etrafa göz gezdirmekten ve gevezelikten sakın. Uykuda ve yemekte ölçüyü kaçırma. Çünkü çok yiyip çok uyuyanlar kıyamet gününe salih amel yönünden eli boş varırlar. Hiç kimseyi elbisesi eskidir diye hor görme çünkü senin ve onun Rabbiniz aynıdır. Dost edineceğin insanı önce kızdır, yaptıklarını incele ve kararını öyle ver. Lokman hekime hastamıza ne yedirelim diye sorduklarında şu cevabı vermiş. Acı söz yedirmeyin de ne yese olur. Hekimler ahmaklığa deva bulamazlar. Küçüğünü hor görme, küçüklük ancak Allah huzurunda belli olur. Tevazudan ayrılma. Sana ihtiyaç arz eden kimseyi kırma. Yeryüzü halkı arasında alim, maden içinde altın gibidir. Kendini kadınlar gibi süsleme. Lokman hekime sormuşlar, bu dünyada ne öğrendin? Namazda kalbime sahip olmayı öğrendim. Misafirlikte gözüme sahip olmayı öğrendim. Yemekte elime sahip olmayı öğrendim. Cemiyette dilime sahip olmayı öğrendim. Yaptığım iyiliği unutmayı öğrendim. Bana yapılan kötülüğü unutmayı öğrendim. Allah'ın kudret ve kuvvet sahibi olduğunu öğrendim. Ölümün hak olduğunu öğrendim.